Önümüzde bir yerel seçim var. Tabii yerel seçim öncesinde zorunlu olarak bugünlere gelen bir HEDEP sürecimiz var. Yeni kuruldu, yeniden inşa süreci. Bu süreç için tüm şehirlerde il, ilçe örgütleri oluşturulacak ve bunlarla ilgili komisyonlar oluşturuluyor. Biz de bu komisyon çalışmalarını yürütmek üzere burada bulunuyoruz. Bildiğimiz gibi önümüzde bir yerel seçim var. Yerel seçimler Kürt şehirlerinde son birkaç seçimdir kayyum atamaları olarak karşılığını buluyor. Halkın sandıklara yansıyan iradesi üzerine ipotek konuluyor. Kayyumların ne ve hangi amaçla yapıldığını biliyor ve bu nedenle de bizler özgürlük mücadelemizin vermiş olduğu irade ve kararlılık nedeniyle haklı, ilkeli duruşumuzu dün olduğu gibi bugün ve yarınlarda da göstermeyi halklara bir borç biliyoruz. Urfa 2,5 milyonluk bir şehir. Türkiye'nin en büyük 7 şehri arasında olmakla birlikte yine Türkiye'nin yüz ölçüm olarak en büyük 7 şehri arasında olmasına rağmen ekonomik anlamda Türkiye'nin en geri bırakılmış bir şehri durumundadır. Bizler Urfa'nın üzerinde göndere çekilen lanetlik bayrağını dağıtıp sahip olduğu kutsallığa tekrar kavuşturma adına görev almış bulunmaktayız. Şehrimiz demografik yapısı nedeniyle heterojen, yani çok kimlikli, çok kültürlü ve bu nedenle de birçok inançlara, hafızaya sahip bir şehirdir. İktidarın sahip olduğu tekçi zihniyet tüm şehirlerde olduğu gibi Urfa özelinde de yansımasını hem de çok derinden buluyor. Hakim kimlik ve inanç dışında diğer halk ve inançlar görmezden geliniyor. Halkımız, halklarımızı tüm bu kimi yeni gelişen politikalara karşı da uyarma ve hakikati inşa temelinde kazanma amacıyla düzenleyeceğimiz birinci olağan kongremizin komisyonuna önerilerini sunmaya ve yönetimlerde görev almaya çağırıyoruz. An serkeftin, an serkeftin.